Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away.
Çorumlu Shrek, köy ekmeği, tereyağı, T N T, full. Erzurum'un gülü. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Of, bu yarışma çok çok kıran kırana geçecek biliyor musun?
Abi evet evet. Ben başlamak istemiyorum.
Abi sırayla alıyoruz. E, Eren senden başlıyor.
Ben başlıyorum.
Soldan başlıyoruz. Eren hangi nike oyunu veriyorsun?
Abi tereyağını sade sevmem, o yüzden eledim onu.
Tamam.
Ben Erzurum'un gülüne verdim ya. Evet evet Erzurum'un gülü. Erzurum'un gülü abi, Erzurum'un gülü.
Erzurum'un gülü mü diyorsun? Pekala.
Evet.
Şule sen ne diyorsun?
Çorumlu Şirek ya.
Çorumlu Şire'ye veriyor. Şule de çolu, çolu, Çorumlu. Neyse evet o. E, Bilge sen?
Ben Erzurum'un gülüne veriyorum çünkü Sümeyye Erzurumlu. <chuckles> Gülü çünkü.
Vay, tribünlere oynuyordu. Abi ben ben aslında köy ekmeğiyle verecektim. Ama Erzurum'un gülü böyle daha tatlı geldi bana. Ben de Erzurum'un gülüne verdim. Onun karşı takımdaki Shen beş yüz yirmi bir level. beş yüz yirmi bir.
A!
Be bak beş yüz yirmi bir. Ben yüzyıllardır bu oyunu oynuyorum. iki yüz otuz level'a gelebildim en fazla. Nasıl ya? Nasıl beş yüz yirmi bir level'a kasabiliyorsun ya? Oğlum daha güzel bir kostümüm yok mu ya? Bu Lucian'ın en kötü kostümü, tipe bak. Gözlüğe bak Allah aşkına.
Nereden?
Ben <laughs> ben Almanya'dan geldim. E, Türkiye <laughs> Türkiye Türkiye çok iyi bir çok çok iyi bir durumda.
Yener.
Bizim Deutschland'da e, düzenimiz var yavrum. Gelemiyoruz. Hepiniz en kötü durumdasınız. Biz de en iyi durumdayız Türkiye'de. Aynen. Aynen. Ana midde Shen var lan.
Tamam.
Tereyağı. Hoş geldin reis. Hoş geldin kral. Ben sana oynamayacağım. Belki sana oynarım, bilmiyorum. Jungle kim? Jax mi? Ben Jax'ten kaçamam maalesef ya.
Boş ver. Sizde de ben varım jungle'da. Kaçmana gerek var mı? Niye öyle dedin ki?
Doğru söylüyor bu arada, bu çocuk haklı. Pardon, Sinoplu musunuz? Ben videoya başlayamadım ama karşımızda Shen var. Normalde Yasuo falan olmaz mıydı? Ben Yasuo var diye bekliyordum.
Evet birazcık. Bu ne try artık? Bence onlar s- lane swap dedi.
Bence de swaplediler ya. Yasuo ağlamıştır bence.
Abo komutanım, bunlar Türk komando.
Azıcık yaklaş be Shen. Kesin Jax'i bekliyor. Jax gelip beni öldürecekler. Sonra ben de ağlayacağım. Rezal. Olacak şey bu. <laughs> Vay. Shen kardeş sen bizi hiç tanıyamamışsın ha. Bana bak bana. Artiste bak. Eğer rakip jungle'ı görürseniz lütfen ses edin ya.
Ya.
Göremedim. Mid'e geleceğim şimdi.
Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bir dakika. Aa, minyon, ka minyon kaçtı. Bugün mid Lucian oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler.
Evet, midi. Oh shit, burada adam.
Geliyorum ben de. Birazcık kaçabilirsen.
Tamam.
Çok iyi. Geldim. Geldim.
Flash atacağını biliyordum.
Dayan.
Flash atacağını biliyordum. Ne oldu?
Hop. Aa.
Kaldın aslan. Devam et, devam et. Acıma. Tamam.
Devam devam devam. Hiçbir şey olmaz. Gel gel gel.
Tamam tamam giriyorum. Ben gireceğim zaten. Ben, ben giriyorum. Evet. Evet.
Hop. Al.
Evet. Hop. Haydi eyvallah kardeş.
Eyvah. Eyvah.
Tam kaç.
Eyvah.
Yok mu flash flash?
Aldın onu da.
Aldım aldım. Aldım da. Ah lütfen buraya gelme.
Kaçtı.
Lütfen gelme. Ana şen enayi.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Ve
Tereyağı ne oldu lan? Dur dur ben bunu da keserim. Let's go oyna.
biz yine bir oynadık sanki orayı ya.
Bir, bir, bir tık oynamış gibiydik ha. Güzeldi güzel.
Bir, bir seri mi yapsak şöyle bir?
Oğlum adam olacaksın lan. Oh shit.
A Öldün.
Hayır hayır hayır.
Öldün.
Öleceğim. Tamam ben base atıyorum. Tanrıça. Of param var ya, ayranla döneri aynı anda bitirdim şu an. İkisini de aldım yemin ediyorum. Of var ya bu oyun çok güzel şeyler olacak. Şimdi oyun başlamışken hemen rünlerimizi ekranda göstertelim. Ee, saldırıya devam rünüyle girdim ve bu oyunda mid lucian yapacağım. Ee, mid lucian gerçekten bilinen bir şey zaten. Aranızda belki duyanlarınız vardır. Bilmeyenleriniz için yapalım dedik. İnanılmaz güçlü. İnanılmaz.
Meta da zaten şu an ya.
Şu an metada ve hepinize kesinlikle tavsiye ediyorum. Oyunun başında da unutmadan söyleyeyim bunu. Bu oyunda işte size bunu göstereceğiz. İlk başta Q, ondan sonra E, en son W fulllemeyi düşünüyorum. Ve karşımızda da bir tane Shen var, tereyağı. Jungle'a da gitmiş Jax almışlar lavuklar. Bak bak bak.
Geli de yaklaşıyorum.
Abi neden Yasuo mid'e gelmemiş ya? <laughs> Ya sürekli aynı şeyi yapıp duruyor bu çocuk. Döveceğim bunu ha.
Her türlü dayak yiyor ki. Kendi zararına.
Evet, niye böyle bir şey denemiş ki? Sen git Yasuo gelsin bence. Geliyordu. Biraz biraz geç ama Arda beni biraz hızlandırsana. E E
A! Azıcık canı kaldı.
Tak.
Ultin helal.
E Tak. Uh.
Nice.
Neyse, oh, gelmedim.
Var mı? Gel koş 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 gel gel oğlum gel oğlum. <laughs> Morgan'ın attığı şeye bak. Kaliteli. Bir an çarpacak zannettim. <laughs> üç yüz doksan iki ping. Yemin ediyorum bu daha da üzücü ya. Ya büyük ihtimalle Sion canlıyken falan Allah kahretmesin. Oy bak bu iyiydi. Bu iyiydi. Seni pingli. Bana atlayacak, bana atlayacak.
Seni canlı canlı yutar. Geliyorum ben de oraya.
Bana. Buna oynamamız yok mu? Arda senden senden buraya oynama müziği istiyorum Arda.
Oynamamız var. Yok mu? Var var var.
Tamam hadi gel. Yok.
Oynayalım oynayalım oynayalım. Hayır hayır öleceksin.
Bak bana geliyorlar, bana geliyorlar. Bak bana geliyorlar, ultim var. Ultim var, dur.
Eren oynarız orayı. Hayır kaç Eren kaç. Öldüreceksin beni.
Gel, gel oynarız, oynarız, oynarız.
Beni öldüreceksin. Caitlyn bana dönecek.
Gel ultim var, ultim var.
Eren çık Allah rızası için.
Bak ben, ben dövüyorum.
Tamam tamam geliyorum.
Ben dövüyorum.
Geliyorum abi. Eren öldük. Eren öldük galiba. Vuruyorum.
Abi canları var.
Aha, öldürdüm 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 aldım.
Tamam, tekini öldürdün. O da güzel, o da güzel.
Tekini kestim abi, bu kadar basit yani.
Şunu da öldürürsün aslında.
Onu da öldüreceğim zaten, izle şimdi.
Oo. altmış canın var ama altmış canın var.
Şu an ne yapıyorsun lan? Gitsin budur. Onu da keseceğim abi. İzle. Ben niye şu an buradayım? Ben A D carry değilim. Niye buradayım lan?
O ne oluyor? Buraya gelebilecek var mı?
Ne oluyor abi orada?
Buraya gelebilecek var mı? Geldin mi?
Abi çık, çık abi, çık oradan. Çık oradan, çık oradan. Bana doğru gel, bana doğru gel. Bana... Tamam.
Keşke gelseydi sen de bu tarafa doğru. Bence ormanına girelim.
Ya adamın öleceği o kadar belli ki o yüzden gelmedim ya.
Ah!
Aha, sen ne yapıyorsun lan? Tereyağı kendine gel he.
Atayım mı stun'ı? Ya da
Beni. Heh. <laughs> Abi de flash attı. <laughs> Hayır ölüyorum. Altı defa öldürmüş, bir defa ölmüşüz. Buradan Trabzon'a selamlar. Onu çalar mıyım sizce? Geliyorum. Tamam. Shen'i gördük. Shen oradan ne yapacak sizce? Tabii ki de mid'e gelecek. Shen nereye gittin oğlum? Siz siz olun, minyon kaçırmayın. Minyon her şeydir. Minyon is everything. Evet, buradan farmı ittirip hemen jungle duygularım kabardığı için topa doğru gidiyorum. Bu arada mid'e ses. Yasuo'ya geliyorum. Haberin olsun. Geldim. Girebilirsin. Evet. Evet.
Dikkat et.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey.
Ay!
Gel gel gir gir. Niye kaçtın ki? Girerdik biz bunlara.
Şey, skill'lerim yok o yüzden.
Okey. Bö.
Geldim.
Ya. Let's go. Oyna bakalım. Oha oha cana bak.
Vur vur, ultim var.
Lan cana bak, av vuruyor. Kaç Eren kaç. Yok sen Bilge kaç.
geliyorum topa.
Ultim var, ultim var.
Tamam oynarız buraya, oynarız buraya, oynarız buraya.
Geldim, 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 geldim.
Geliyorum, geliyorum. O koşu yolundayım, koşu yolundayım.
Oo.
Allah kahretmesin. Güzeldi bu.
Bakın lan çocuğu.
<laughs> Bırakın lan çocuğu ne ya. Yaklaşıyormuş gibi yapıyorum. Heh. Tamam yap yapmıyorum.
Ha, hayır, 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 yıkıldı, yıkıldı.
<laughs> Flash'a bak ya. Çık çık oğlum, on canım var lan, adam tükür söyleyeceğim. Hakaret et söyleyeceğim lan, çıkın.
Bak bak ağlayarak öldürüyorum onu.
Uy. Dene. Oğlum denesene ya. <laughs> Atamadın. Atamadın oğlum. Bak bak hasarı görüyor musun? Gel buraya gel. Ultim olsa kestim de işte. Ulti anca beş saniyedesin.
W ulti yapabilirsin. O.
Ya. Ya. Ah, hayır hayır hayır.
Aa, on beş can. Kaç kaç.
Kaç kaç Jax Max gelir tükürür mükürür yanlışlıkla.
<laughs> Şuradan şöyle şuraya gelip böyle şerefsiz diye varsa öleceğim ben. Evet, hemen basemizi attık ve mana verenden sonra cam biçenimizi çıkıyorduk. Cam biçenden sonra bir ebediye doğru gideceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bir tane pot, bir tane de kontrol totemi alalım. Unutma asker. Kontrol totemi her zaman alman gerekiyor. Şey diyormuş, bizim jungle red'i bayağı veriyormuş miydi? Öyle duydum ben. Teşekkür ediyorum.
Geliyorum bir de.
Abi bu char'la farm yapmak inanılmaz iyi ya. Ee, başka istediğiniz char'lar varsa hangi lane'de oynamamı istiyorsanız yoruma yazın. Yorumların hepsine bakıyorum bak, her videoda da söylüyorum bunu. Yazın ya. Bir de like falan da atabiliyorsanız atabilirsiniz. Atmıyorsanız da atamayabiliyorsunuz. Yani şimdilik bedava. YouTube henüz onu paralı yapmadı, onu söyleyeyim.
Buraya gelebilir misin?
Geliyorum aşağı doğru kaç. Aşağı, bak şuraya. Sürpriz yumurta olarak çıkacağım.
Pardon.
Ya.
Fena çaldım.
Ş- şeyi gördün mü Zeki Kurdu?
<chuckles> İki kurdu gördüm. Sıçra ama sıç bak klavyemin sesini
Yok.
Üş.
duymuşsundur.
<laughs> Oğlum orada rakip takımın Shen'i ulti attı değil mi? Jax'e.
Evet.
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 Zeki Kurt'a bak. Bu canla bunu öldüreceğim. Arda senden bu canla onu öldürme müziği istiyorum. Ya.
Uy, ince dodge.
İzle şimdi. İzle şimdi.
İyisin de.
Ya yemin ediyorum yapıyorum bu işi ya. Ya muşlu olmamla alakası da yok yani.
Ölseydin ulti atmayacaktın.
İyi oynuyorum, anladın? Yemin ediyorum yapıyorum bu işi abi. Neden mid oynuyorum? Çünkü jungle oyuncuları biraz rahatlasın diye.
Su.
Gel abi gel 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 gir. Dayanamadım. Koş abime. Ve harita bulut oldu. Allah kahretmesin. Olsun, bulut da güzel. Ana Shen'e bak. Shen geliyorum. Ba- zaman oyna. Shen, Shen zaman oyna. Zaman oyna. Gel. Aha.
Bence ultiyle kaçar da kaçamaz. Jax burada.
Evet. Evet. Yoksa. Yoksa. Yoksa.
Öldü.
Üş.
Öldü. Geliyorum ben de.
Tamam.
Hımm, çok üzüldüm.
Oha.
Oğlum çok hasar vuruyorum lan. Bu, bu ne hasardır?
Çok fena, çok fena.
Jax'e Jax'e vurduğum hasara bak. Oh, bu olmadı.
Ne yapıyorsun? Kaç bu tarafa. Ah. Çok iyi. Dayan.
Henüz ölmedim. Henüz ölmedim.
Şşş. Ah.
Let's go. E ne oldu?
<chuckles>
Şimdi ne oldu? Uf, ölüyordum lan az kala. Bana, bana salman çok iyi bir incelik ama orada adam ebemi belliyorken böyle dur durman yanımda yanımda bu şekilde durman beni strese sokuyor.
Yok yok, ben onu hesaplıyorum. Ben yok. Ben hesaplıyorum onu.
<laughs> Hesaplıyorum diyor bir de. Ve ebedi kılıcımızda çıktık. Şu an üç yüz otuz dört A D'miz var. İnanılması güç bir hasar. Like atmayı unutma. Yayıncıyımdır ve on dakikadır Prime'dan bahsetmemişimdir.
Yeni moda. Prime'ın sekiz T olduğundan bahsetmemişim.
<laughs>
Terler.
Shen burada mısın?
Geç.
Ya Shen ne anlatıyor ya? Aha Ignite attı bir de. Yasuo aynısını bana yapsana. Bak. Bak. Neredesin oğlum?
Hadi içim yavrum.
Neredesin oğlum? Yoksun.
Oo Faruk bota bak. Eyvah eyvah.
Aha.
Oha sen ulti attı.
Geliyorum bota dört dört bot dört.
Oo.
Eren oynayacağız orayı, hazır mısın?
Ultim var, doğayım mı? Ben.
Geldim.
Tamam. Öyle bir şey yok. Çık Eren. Üzerime atlarsa öldüm.
Ben burada tutuyorum onları.
Ah.
Tutuyorum, tutuyorum bunları. Heh.
Ay Shen beceriksizsin be.
Oy çok güzel.
Ay <laughs> lavuk geldi headshot'ı kafama koydu ya. Ana ejder alıyorlar.
Ya.
Verdik ejderi ya.
Hayır hayır vermek istemiyorum.
Oy. E, ejder, ejderi ultiyle mi çaldın?
Oy.
Jinx ultisiyle ejder mi çaldın sen az önce? Lol. Aha.
Arkadaşlar
Shen burada. Oğlum sen öldün ya. Sen öldün. Sen öldün ya. O flash atıldıysa öleceksin sen. Vur. Vur. <laughs> Bak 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 görmemiş gibi bak. Yasuo'ya tek atıyorum lan şu an. Ve kastı bu adam. Q'sunu tuttursa bir şeyler diyeceğim de yok da Q'sunu da tutturamıyor.
geldim oraya.
<laughs> Ultiye bak Allah. <laughs> Ya çıldıracağım Shen'e bak. Sen onu yaptın ya, yandaki Shen daha da beter. Ana.
Deneyim dedim.
Çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Sen o hareketi yaptın, yandaki Shen de yanındaki adam ulti atıyor. Bir Rönesans tablosuydu yani. Oha Caitlyn'e bak lan. Koruyucu melek çıkmış.
Koru tamam.
Oğlum o seni korur mu lan?
Yani koruyamayacak, koruyamayacak aynen öyle.
Güzel. Öyle bir şey yemem. Oh shit.
Eyvah arkana dikkat.
Tamam.
Güzel.
Tamam.
Caitlyn'e bir anda girmen lazım böyle.
Giremiyorum. Üç birini kestim. Lan yardım lazım. Ah. Ah. Canım çok az. Can emmem lazım bir dakika.
Bak çalıya pusup bir anda E W Q.
Tamam. Aa, tam da
Hadi. Hayır.
öldü.
Nice. Geliyorum ben de.
Hayır beni görmemesi lazım. Beni görmemesi lazım.
Birazcık dayan.
üç iki bir. Okey.
Kaç oradan. Aynen öyle. Aynen öyle.
At Q'nu gireceğim. Eren at Q'nu. Yok mu Q?
Gel. Gel şimdi.
Eren giremem ona. Eren giremem ona. Öldü. Kaç kaç.
Tamam şimdi kaç sen. Şimdi kaç sen.
Can yemem lazım biraz.
Bir anda E W Q ile girdik mi ona?
Q'm varsa, Q'm varsa stun atarsan girerim.
Tutturdum.
Tamam öldü bu. Bu kadar.
Tamam. Çarpım var şimdi slow atacağım. Yeme ama skill'ini.
Tamam. Bu kadar.
Biz.
Nine.
Let's go. on beş saniye.
Biz ya.
on beş saniye üçüncü ejderi de buradan cukkalayıp buradan uzaklaşıyoruz liseli.
Çarpım yok ama ha.
Tamam. Okey sorun yok.
Neyse karşı jungle'da yok.
Aha. Aha Yasuo burada.
Oy! İnce oyun. Hop. Shen ulti attı.
Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Ona değil, bana gel oğlum.
Beni öldürme.
Let's go, siz ejderi alın, ben buradayım. Evet, karşı <laughs> karşı jungle'ın red'inde base'lemek.
Ben de.
Ve ölümün efsanesinin dansını aldık. Hiddet karışımı aldık. Şu an dört yüz yirmi iki A D'miz var ve yirmi üçe üç oynuyorum. Neden? Mid Lucian ve Rasher farkı. Abone olmayı unutma. Aa, burada birisi var.
W basıp evet geldim. Attım şeyi. Stun'ı.
Bir dakika. Oh shit. Öyle bir şey yok.
Sorun yok. Erzurum gibi gel buraya.
Ya bu Sion bir bıraksana peşimi. Çok sinirlendim.
Tamam. Aldın orayı.
Aldık. Aldık. Aldık kardeşim benim.
Nice.
Where is my fucking beşe beş? Gel lan buraya Shen. Tereyağı. Bak Riot sırf videolarımda kullanayım diye like işareti koymuş ve teşekkürler be Riot.
Dediğim gibi W ulti yaparsan hızlı. O.
Birisi öldü. bir v beş he?
Ha, biz gelmiyor muyuz? Tamam. Harbiden olacak gibi.
Öldüm galiba. Ah ö ö ö öldüm. Yok, o kadar da değilmiş. Ama neden öldüm biliyor musun? Çok sıkıştım ya. Ben Shen'deyim.
Çocuk tek. Tamam, sen Shen'i öldür. Şimdi bize geliyorlar. Barona başladık.
Tak öldün Shen. Orada base mi atılır oğlum? Pentam var yoksa. Evet.
Attım slow'u. Çok hasar yiyorum ya.
Yasuo çok vuruyor.
Bayağı vuruyor Yasuo.
Ben şu an burada <laughs> tank, tank öldürüyorum lan. Tank flash attı oğlum. Öyle bir şey yok.
Buraya gelebilir misin?
Ben ben ölüyorum şu an.
Oo, sen orada.
Ya.
Tamam. Ben ben burada bir lavuğu kestim.
Burada üç kişiler.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Nice. Caitlyn'e dönmen lazım onu öldürdükten sonra hemen.
Öyle bir şey yok. Tamam. Tamam. Ya.
Nice.
Ya. Let's go. Bu oyunda böyle oynanır kardeş. Anladın?
Aa, Abdullah dikkat.
Oh shit, bu kötü oldu.
Hop.
Aa, oğlum her şeyi attılar lan kafama. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Akşam altıda kanala bakmayı unutma. Öpüldün. Bol bol su iç. Görüşürüz. Bay bay.